Ça- Çağlar kaç. Şunu. Bina sallanıyor. Çok kötü. Kaçın. Ne oluyor lan böyle? Deprem oluyor.
Evet, e, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta dört büyüklüğünde ki çok yüksek bir derinlikte bir deprem meydana geldi.
Adana'da çok
Sarsıntı birçok çevre ilde de hissedildi.
Ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde deprem olmasına rağmen e, neredeyse ülkenin yarısı sallandı.
Depremin
Son durumu anlatıyor.
Kuzeydoğu
Götürüyoruz şu anda. Evet, arka tarafı gösterelim. Malatya'da artçı sarsıntı devam ediyor. Vatandaşlar hemen sokağın
Yani e, sıcak gelişmeyle ilgili detaylar yansımaya başladı. Şiddet biraz büyük. E, tabii ki deprem uzmanlarının yorumları çok önemli ama e, yedi virgül dört Kahramanmaraş Pazarcık ilçesi e, gece saatlerinde e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde.